Aracımız Range Rover. Kuş pisliğinden dolayı arızalarımız var. Buralarda da vardı. Buralar biraz daha küçük. Onları biraz yaptım. Ama yeniden sileceğim. Şimdi kuş pislikleri de tamir olur. Ali Baba, bunları temizlemezsen, zamanında tedavi ettirmezsen, olmazsa bunlar yarın bir gün verri kırılmalarından dolayı büyüme yapıyor zaten.
Aynen.
Bunlar %100 olmayacak. Siz bunu boyatmayacaksınız ve boyatmayı düşünmüyorsanız en iyi yaptıracağınız iş çelik rötuş. Onu da yapan nacizane bizleriz.
Elinize sağlık abi.
Eyvallah. Normalde boyalık olmuş. Yani boyatsan kimse niye bunu boyattın kardeşim demez. Doğru mudur?
Evet. Sizi duyduk, geldik.
Nereden gelmiştin?
Adana'dan. Türkiye'nin her yerinden gelen var gerçi size de.
Allah razı olsun. O da samimiyete inanıyor, geliyor.
Elinize emeğinize sağlık abi.
Telefonla görüştük. Olacağını, olması gerektiğini, olabileceğini.
Her şeyi söyledin abi. Aynen. Ne kadar olacağını, ne yapılacağını tek tek konuştuk.
Şimdi çizik oluyor misalen. Adam diyor ki bu çizik gider mi diyor. Yok, bu çizik bir yere gitmez. Bir yerden bir yere gitmez. Ama üstündeki vasıtaları ve insanları bir yere götürür. Gel.
Evet.
Alanı ne kadar küçükse tamirat olayı da o kadar yükselir Ali Baba.
Tabii ki.
Bunu da dizayn edin atın arkadaşlar.